Merhaba, bugünkü lezzet yolculuğumuzda konumuz çikolata. <laughs> Çikolata nedir? Tanrıların yiyeceği aslında eskiden, değil mi? Bir de çikolatada neler var? Aslında nasıl iyi tanıyabiliriz çikolatayı? Kokusuna bakacağız. Kokusuna baksana. Hmm, güzel kokuyor değil mi? Evet, ondan sonra ne yapacağız? Yapısına bakacağız. Sonra şekline bakacağız, parlaklığına bakacağız ve daha sonra sesine bakacağız. Birazcık kırsana. Evet, işte bu sesi duymanız lazım. Evet, şimdi birazcık şu çikolatamızdan koyuyoruz. Çikolatayı kırk beş dereceden daha yüksek derecede ısıtmamanız lazım.
Hmm.
Ve bunu e, bir benmari usulü, yani sıcak suda eriteceğiz. Evet, evet, erimiş çikolatamızı, kayısılarımızı al kayısı.
Kayısıyı batırdık.
Hadi bakalım, kayısıyı batırıyoruz, koyuyoruz. Ama düzgün koyman lazım, tamam mı? Evet, çok güzel.
Öyle.
Batırıyorsun ve koyuyorsun. Hatta biraz daha çok batırman lazım. Kenarına sıyırıyorsun ve koyuyorsun.
Oy sımsıcak.
Evet. Evet, sımsıcak değil mi? Çikolatayı kırk beş derecenin üzerinde daha fazla ısıtmamanız gerekiyor. Neden? Çünkü yanar.
Ya ya.
Aa, bir dakika. Dora yapıyormuş. Evet. Şimdi beyaz çikolata alalım. Beyaz çikolatayı alabilir miyim? Erimiş bir şekilde. Teşekkürler. Yine daha önceki programlarımızda koyduğumuz gibi onları e, kağıt külahın içerisine koyuyoruz. Bak şimdi ne yapacağım. Drizzle. Hop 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 hop.
Ben de ben de ben de ben de.
Evet, sen kendinkileri yap. Bir de e, kaç çeşit çikolatamız var Dora, biliyor musun? Üç, üç. Siyah çikolata, bir, e, sütlü çikolata. Çok güzel, kendi önüne yapıyor. Ve beyaz çikolatamız. Evet, şimdi kayısılarımızı yaptık. Gerçekten süper oldu. Yani gerçekten süper oldu. Tebrik ediyorum seni. Ben bu arada çileklerimi batırmaya başlıyorum. Çilekler tabii bu mevsimde çok güzel bulamayabilirsiniz. Ama e, çilek sonuçta iyi bir C vitamini bağışıklık sistemimiz için. Aynı zamanda e, şey e, asit, amino asit metabolizmamızı da hızlandırıyor çilekler. C vitamini olduğu için tabii ki, çileğin kendisi değil. Evet, özellikle soğuk kış aylarında. Tabii bulabilirseniz, dediğim gibi soğuk kış aylarında çilek bulmak biraz zor. Ben şöyle kendi şeylerimi tekrar yapıyorum. Evet, bu arada. Hı hı. Şimdi biraz badem ezmesi yapıyorum. Badem ezmesini Bu şekilde şeyde, herhangi bir marketten, büyük zincir mağazalarından badem ezmesi olarak alabilirsiniz. Tat, tatmak ister misin? Şöyle yuvarlak şeklinde yapıyoruz. Ve bunu da yine hop, oh, batırdım ve çıkarmak gerekiyor. Neyse şöyle yapalım. Güzelce. Buna çikolata çatalı deniyor. Dörtlüsü var, üçlüsü var, ikilisi var. Duruma göre. Daha önce yapmış bir arkadaşımız. Onunkini alalım. Hop. Hatta birazcık. Oh. Pardon. Dora kendi işini yapıyor, ben kendi işimi yapıyorum. <laughs> Evet. Bu da badem kaplı çikolatalarımız. Eğer istiyorsanız buna da biraz önceki gibi beyaz süsleme yapabiliriz. Ya da papyon yapabiliriz. Belki onlara papyon yapabiliriz aslında. Değil mi? Biraz soğusunlar, ondan sonra devam edelim. Evet, çikolatanızı tempere etmeyi unutmayın. Ne demekti tempere etmek?
Gelmiyor.
Çikolatayı belli bir sıcaklığa kadar yükseltip sonra tekrardan şey yapmak. Aa, bir dakika bir dakika, koluma vurma, papyonum olmuyor. Ondan sonra aa, bu kadar zorlukta bir papyonlu badem kaplama çikolata yapıyorum yani. Evet, detaylı bilgilerimizi sosyal medya paylaşım ağında vereceğim size. Bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ne var, ne istiyorsun?
Ya keser misin bunu?
Nesini keseceğim? İyi, tamam, hadi kesiyorum.